Diyen bir arkadaşım vardı. Siz ondan haberdar mısınız? Acaba o ne oldu? Gördünüz mü ya? Cidden merak ediyorum. Bak ben dünyadayken ona ahiretten bahsetmiştim. Hesaptan bahsetmiştim. Allah'ın iman edenlere, tertemiz bir hayat sürüp itaat edenlere hazırladığı cennetten bahsetmiştim. Ama o bana inanmıyordu. Ve bana diyordu ki sen inanıyor musun? Böyle bir şey olacak mı diyordu. Benim acaba o dostum nerede? Ya bunu yapma bak haramdır, Allah darılır. Azap olarak sana döner, hesaptan mahşerden kork diyenlere evet o kulak asmıyordu. Ya benim bu arkadaşım acaba nerede? Kâle hel entum muttali'un. Ona muttali olan, onu gören, onu bilen, ondan bir haber var mı der. Ama mahşer öyle, ahiret öyle bir alem ki derken aralarındaki perdeler açılır, duvarlar çekilir ve o kimse azabı hissetmez cennetteki ama onun halini ne yapacak? Görecektir. فَاطَّلَعَ فَرَآهُ ف۪ي سَوَاءِ الْجَحِيمِ derken baktı da onu cehennemin ortasında gördü. Baktı da arkadaşını cehennemin ortasında gördü. Dünyada samimi bir dostluk, belki üzüldü o kimse gerçekten. Eseflendi, arkadaşım böyle olmasaydı. Ve devamında neredeyse kendisini de ateşe sürükleyeceğinden bahsetti. Evet, فَاطَّلَعَ فَرَآهُ ف۪ي سَوَاءِ الْجَحِيمِ derken baktı da onu cehennemin ortasında gördü. Kâle dedi ki tellahi in kitte leturdin. Allah'a yemin olsun ki neredeyse sen gerçekten beni de helak edecektin. Beni de mahvedecektin. Beni de saptıracaktın. Neredeyse ayağımı kaydıracaktın. Haramı günahı bana da işlettirecektin. Hani neredeyse ramak kalmıştı. Az daha ben de sana uyacaktım diyecek arkadaşına. وَلَوْلَا نِعْمَةُ رَبِّي لَكُنْتُ مِنَ الْمُحْضَرِينَ. Eğer Rabbimin nimeti olmasaydı, Allah'ın gönderdiği bu mesaj, bu peygamber, bu hidayet gibi en büyük bir nimet olmasaydı, doğrusu ben de orada hazır olacaktım. Ben de seninle beraber cehennemin ortasında olacaktım. Ben de seninle beraber kaybedenlerden olacaktım. Demek ki asıl nimet nedir? Asıl nimet hidayet üzere olmaktır ve istikamet üzere olmaktır. Hani benzer bir ifade Kasas suresinde de geçer. Kasas suresinin 82. ayetinde, o kıssa konumuz değil ayrı bahsederiz inşallah ama zaman zaman değiniyoruz. Kasas suresinin 82. ayetinde Allah Karun kıssasından bahsetmiş diye, hani bir kısım insanlar dün onun yerinde olmak istemişlerdi. Ona ne büyük bir saltanat verilmiş, ne büyük güç ve kuvvet, mal, zenginlik, rütbe, makam verilmiş. Keşke bize de onun gibi verilse, bizim de onun gibi olsa diyorlar diye. İşte onlar Karun kendi sarayıyla birlikte, hazineleriyle birlikte yerin dibine batırıldığında ertesi gün ve asbahallezine temennev mekânehu bil ems.
Dün onun yerinde olmayı temenni edenler, keşke biz de bunun gibi olsaydık, ne olaydı, az bir şeysi de bize bulaşsaydı, bunun saltanatının, makamının, parasının yarısı bizde de olsaydı diyenler var ya, dediler ki يَقُولُونَ وَيْكَ أَنَّ اللّٰهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ. Vay, demek hakikat gerçek şu ki Allah dilediğine, kullarından dilediğine rızkı genişletiyor, bol veriyor, bir kısmına da ölçülü veriyor, belli bir oranda veriyor. Eğer bize levla emmennallahu aleyna lahasafe bina. Eğer Allah bize lütufta bulunmasaydı, yani Allah bizim istediğimizi verseydi başımıza bela olacaktı. Karun gibi olmak istiyorduk ya, onun sahip oldukları nasıl onu yerin dibine batırdı? Eğer Allah bizim duamızı kabul edip onun gibi bize de makam verseydi, mevki verseydi, adam verseydi, evet lahasafe bina, evet bizi de yerin dibine batırırdı. Dün onun yerinde olmak istiyorlardı, vay be diyorlardı. Ama bugün vay demek ki Allah veriyor, Allah bu şekilde bize lütfetmiş. Yani Allah bazen, emin olun, yaşadığımız şartların içerisinde bulunduğumuz ortamın asla hiçbir şeyini küçük görmemeliyiz. Asla bu bizi isyana, inkara sürüklememelidir. Bakın niceleri ne yapmıştır? Sahip olduğu makam kendisini cehenneme götürmüştür, götürecektir. Kimilerinin sahip olduğu evlatları kendisini cehenneme sürükleyecektir. Çünkü onlara imanı, İslam'ı tattırmamış, anlatmamış, göstermemiştir. Sadece çoklukla övünmüştür. Hava atmıştır. Oğlum var, kızım var. İnsanlar üzerine caka satmıştır. Benim kızım oğlum şu fakülteyi bitirdi. Şurada daire başkanı, şurada genel müdür, şurada bunun sahibi, şu malı aldık, şurada şu yatırımı yaptık deyip de övünmüştür. Ama o övündükleri şeyler eğer şükrü yerine getirilmediyse, eğer hakkı verilmeyip fakirlerin hakkı gözetilmediyse kişiler için ne olacaktır? Adeta kendisini cehenneme, ateşe sürükleyen, çeken bir ayağında külçe olacaktır.